Ben şöyle yapayım, güzellik merkezinde yılbaşı partisi vereyim, ona katılayım. Olur. Iyi Yok olmaz. çünkü. Gel bakalım. Esin. Ee, meşhur ayakkabılar giyilmiş galiba. Görelim. Ee, göstermek istemiyorum. Yok biz zaten Ama görmemiz... Ama çok uygun... Okey. Görmemiz gerekiyor. Ee, elbisesinin biraz daha uzun olması gerektiğini düşünüyorum. Söyle. Özenli kalkmadım, affedersin. O da adeta bir nazlı olduğu için. Oradan burayı pozdurma yürüyecek, gelecek konsept falan of yani. Gelirken zaten unuttu. Ee, kullanmış olduğun o büyük e, küpeleri, küpe diyorum kolyeleri falan güzel taşıdığını düşünüyorum. Ee, rujunu rengi de güzel, bir tek çantasını beğenmedim. Ama şimdi yorumlara bakınca hani ilk yorumu aldık da Bahar'dan konsepti alın. Geri neyi kalır kim oldu? Acaba. <laughs> Dilara. Ben kolyelerini çok sevdim. <laughs> ama sevmek istemezdim. Evet. <gülüyor> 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 Onları istemezdim. <laughs> İsterdim bir şey. Çantasını da sevdim ama ben elbisesini hiç sevmedim. Hmm. Kolyelerini çok sevdim. Keşke kolye. benim olsa. Konu kolye yani. Sadece kolyeleri çok sevdim sanırım. Öyle. Teşekkür ederim. Aleyna. Ben de evet kolyesini çok sevdim. <laughs> Elbisesini de çok sevdim. Aslında kötü bir elbise değil ya. Hani beğenilmeyecek bir elbise değil ama çantasını beğenemedim. Yani dudak şeklinde olmasını beğenemedim. Aslında çanta da kendi başına güzel ama bu kıyafeti... Uygun olduğunu düşünmüyorum. Neden ki? Yani Bence o daha böyle modern. Çanta esprili bir çanta zaten. Evet. Bu çantayı esprili kullanacağında esprili yapıyor olmalısın. Daha düz bir şey tercih. Zaten e, aksesuarın çok güzel. Hı hı. Elbisen de çok güzel. Daha böyle <laughs> siyah ya da kırmızı da olabilir ama başka bir formatta. Formu başka olmasını isterdim. Ama güzel gözüküyorsun. Çantadan çok kırmıyorlar puan. Ama çantayla ne kadar uyumlu bir durum var, farkında değil misiniz? Bu da ona diyor. göre boyamış, onu mu demek istiyorsunuz? Evet. O yüzden yaklaştırdım zaten. Eski Bahar. Evet. <laughs> bahar <C> is back. Niran. <laughs> Bahar'cığım ben çantanı çok beğendim, dudaklarını şey da ederiz. beğendim, <laughs> polyeni de beğendim, ayakkabılarını daha çok beğendim. İnşallah bir gün gösterirsin onları daha güzel bir şekilde kombinlerle ama elbise, uzun elbise yakıştırdım sana bu elbise yakıştıramadı nedense. Ee, kızma Ay, bana, kilonun kız değilsin ama basenliği de göstermiş seni sanki. Ee, Ay göstersin. Şu kısmını böyle... Kemer kısmını beğenemedim, bilmiyorum ya. Yani bir ben beğenmedim bugün Bahar'cığım. Sıkayım biraz, belki o yüzden. Ya belin ölüyince duruyor gerekli oldu, Evet, kemer e, getirmemişim. Formunu mu, kumaşını mı bir şeyini beğenemedim yani. E, onun dışında aksesuar seni kurtarıyor bugün. Bu kadar yorumu. Bir de ayakkabının arkasında gold var, ee, üzerindekiler gümüş. Evet, farkındayım. O yüzden ayakkabılarımı göstermedim. Yoksa bir Çözükmüyor, şey yok. Çok dikkat çekmiyor. çıktığına göre ayakkabılarıma bakabilirsiniz. Nasıl? Güzel. Teşekkür ederim. Bahar bir anket sorusu gibi bir şey soracağım sana ama. Yani basenli görününce sorun yok, göbekli görününce bir sorun var. Hayır, e, çok rahat elbisem. her şekilde gösterebilir için o kadar rahat ki. Takıldığın hangisi onu merak ediyorum. Şimdi kardeşler olunca basenli problem olmuyor ama göbekte problem var değil mi? Aha. Tamam. <laughs> Öyle de mi göstermiş? Bir saniye. <laughs> Bak orada takılıyor. Ama bana çok yorgun hissediyorum Nazlı. Ya ne yapacağız? Karnımı içine bile çekemiyorum o derece. Konuşmaya bile halim yok. Hadi gelin. Gün bugündür kızlar. Çok tatlı görünüyorsunuz. Dilara bir duygu. Bahar buradayken suratınızı bir görmelisiniz. Ama gerçekten zaten <laughs> sizi beğenmiyorum. Çeker, nasıl şeker? Ben, ben buradayken baktığımda böyle... hiç iyi değil için kanaya kanaya yani. <laughs> ama beğendim. Evet. Kolyelerini. Evet. Ben kolyelerimi öküyorum. Nasıl, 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 nasıl kaçırdığımı anlatamam. Nasıl kolyeler? Duygu? Sürekli <laughs> sizden gözlerimi kaçırıyorum. Yorum hakkı vermiyorum Hayır zaten diye. yorum yap diyeceğim de ama böyle gayet ciddi. <laughs> ciddi. Adeta. Kaçar mı? Güldürmüyordu edasıyla. Mahkeme duvarı. <laughs> yorum yapayım mı? Lütfen. Mi? tüm hissettiğim duyguları bir kenara bırakarak yorum yapacağım. Ee, üzerindeki zincirleri çok beğendim. Ama elbisesinin simsiye olması. Bana istedim. değil Bahar'a. <laughs> olur olur. Bir dene. Ben sana bakıyorum. Sana bana bakabilirsin diye düşünüyorum. Ee, elbisenin simsiye olmasını isterdim. Çünkü gerçekten zincirlerini çok beğendim. Ve zincirlerin zaten star tekrar çantanın esprili olması hoşuma gitmedi. Zaten Niran söyledi. Ayakkabında gold var ve buradaki detayların gümüş. O hoşuma gitmedi. Bir tek zincirleri beğendim yani. Bitti. Bitti. Var. Neden özellikle sadece elbisesi de çok güzel. Sen neden kolyeler özellikle? Neden Çünkü neden kolyeleri, kolyeleri beğendim ve elbiseyi beğenmedim bu kadar. Neresini beğenmedin elbise elbiseyi? Elbiseyi beğenmedim. Ben de beğenmedim aşkım bana sormadım. <laughs> Neyini açıklayabilirim? Olmuyor Adel'cim Özellikle tamam. Birimi de söyledim. Tamam. Simsiyah bir elbise Hı -hı. olsaydı Hı -hı. beğenebilirdim. Bir saniye. Dedim. Bu kadar. Çok Sor çakalı. Esin. Kenarı bıraktığın duyguların nedir duygucuğum? Ee, Bahar'la tatsız olaylar yaşadık ve birbirimizi pek sevdiğimiz söylenemez. Eğer e, duygularımla bir yorum yapacak olursam çünkü e, kötü yorum yaparım. Zincirlerini bile beğenmem ama onu kenara bıraktım. <laughs> zincirlerini <beğeni bildim>. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar. Çok mu zorlanıyorsun? Öykü Hanım gerçekten bilen. beni etkiliyor böyle şeyler. Ben Bahar'ın konuşma tarzını hiçbir şekilde beğenmiyorum ve oldukça muhatap olmamaya çalışıyorum. İkimiz adına da daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Bahar'ın etrafında olmasını istediği insan tipi genelde ne derse tamam desin. ...onu rahatça yönlendirebilsin. E, zaten biz başta bu yüzden yollarımızı ayırmak durumunda kaldık bence. Ben öyle düşünüyorum. E, Bahar'ın çok biliyor edasıyla... ...çocuklar şunu yapmayın, şunu yapın, e, şuraya gitmeyin vesaire tarzı konuşmaları... ...benim üzerimde yarattığı etki kötü. Hoşlanmıyorum ben e, şöyle yap böyle yap tarzı konuşmalardan. Ve Bahar genelde genelleme yapıyor. Bence tek sorunu Bahar'ın kişisel problemini, problemlerini genele yayarak anlatması. Mesela denizle bir sorunu varsa, denize laf atacaksa genelleme yapıyor. Siz şunu yapıyorsunuz diye söylüyor ve direktman bana cevap verme ve kendim açıklama fırsatı doğuyor. Bu sürede de tartışmak durumunda kalıyoruz. Güzel açıkladım sanki. Bitti <laughs> artık ne olur bunlara yakın soru sormayın. Bunları biliyor olmasına şaşırdım, bunları bile bile neden bu kadar üzerime geldiğini o zaman ona tekrar soralım. İşte sorun bu, ee, sen e, konuşmanı yaptığın zaman sürekli genele yayıyorsun ben yürüyken, bundan rahatsız Neden i̇şte ben o zaman de kendini defalarca açıklama gereği duyup Benimle defalarca polemiğe girdin. Genelleme yaptığın sürece ben seninle polemiğe girerim çünkü tamam, genelleme yaptığın zaman bir ucu bana var. da dokunmuş oluyor. O yüzden ben de sana cevap verme e, gereği duyuyorum. Anladım. <laughs> uzun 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 konuştun. Neyi anlatmaya sormasaydın çalıştın? Sormasaydın o zaman sormasaydın. E bilmiyor muydun bağırın öyle? Başından beri biliyorsun bağırın öyle olduğunu. Kabul etmek zorunda değilim ama ben sen değilim anladın Sana mı? Bana kabul bilinin, et demiyor ki bağır. Şunu yap bunu yap ben demesini öyle kabul edemem. Ben bağır bana sen doğru böylesin. hiçbir şey yaptırmıyor. Şöyle bir şey de var ben bu arada. Ben çocuk muyum ya? Mesela Beni biz denize ne? küçücük bir şey yapıyoruz. Burada olaylar oluyor biz ona oluyoruz onu sevmemiş dışlamış oluyoruz ama Bahar onu istediğinde yerin dibine sokuyor ve sonra çok güzel çıkartıyor ama hala Bahar'ı sevebiliyor. Sana ne bunlar en azından çıkartmasını biliyor. Demek ki bizim yaptığımız da aslında kötü bir şey <laughs> Siz değil. Siz onu bile beceremiyorsunuz. Ya s**k. İşte olay bu, bu kadar komik ve basit. Hepiniz. Her şey bu Alevha. kadar kolay. Aleyna. Duygu'ya bir şey söylemek istiyorum şimdi genelleme yapınca ben üstüme alındım sonuçta yakın Başardık. arkadaşıyım. Allah hani sen Allah. şimdi bir şey mi ima etmeye çalıştın bana? Aleyna e ne alaka şu an ben anlamadım. Ne? Hayır. Benim adımı ne? kullanarak seni kullanıyor aslında. Hayır yani söylemek lazım. benim daha iyi. Şundan yola çıkarak, Bahar etrafında böyle koyuyor. insanları seviyor işte sürekli ona. Evet aynen ona öyle. Ben e, Bahar'ın davransınlar. Ben Bahar'a yeri geldiği zaman kızabiliyorum da aynı şekilde Anam o da bana kızabiliyor. Hani ben tutup da e, onu yerecek ya da çıkartacak bir şey yapmıyorum. Evet Deniz'e bunu yap yapıyor olabilir ama ben üstüme alındım bana hiç böyle bir şey yapmıyor. Ve konuşmalarını bu şekilde dikkat edersen daha çok sevinirim. Çünkü hani bu sefer ben kendimi zan altında hissediyorum. Sanki hani beni böyle gömüp çık çıkartıyormuş gibi. Ben o yüzden herkes ne anlamda söylediğimi çok iyi anladı Sen konuşmak istedin. Hayır, biraz ben konuşmak istediğim istedin. için ee, değil. Seninle alakalı bir cümle söylememiştim. Bahar genelde bunu yapıyor ve alındım. bu beni rahatsız İzacından ediyor dolayı. Ee, geri gelen sana da yapıyor aslında. Ben Senin için bir Ben ona sorun cevabını almıyor. verebiliyorum Doğru. ya da bazen gerçekten ciddiye almıyorum. Diyorum ki tamam yapsın. Teşekkür ederim Baharcığım diyorum. Yeri geliyor evet tartışabiliyoruz da. Bu kamera arkasında da böyle. Çünkü yakın arkadaş ya, illa... şey söyleyeyim mi? Siz... İsterse sizi böyle oynatsın. Benim umrumda değil ama konu ama bana Ama geldiği zaman ben sinirleniyorum. Ben, ben kendi üzerimden örnek verdim zaten Aleyna. Ama ben dedim ki bahar, bahar etrafında ve bu tarz, o tarz insanlar, tarz insanlar istiyor ve ben, ben bu tarz insan olamadığım zamanında dedim. anlaşamamıştık diye. Bana bir kere bile sizin istemediğiniz sevmediğiniz kelimeleri kullanmadı geldi, geldi geleli buraya. Bence dün kullandı Aleyna'cığım sen farkedemedin herhalde yorum yaparken. Ne, ne dedi? Ben gerçek hatırlamıyorum. Söyler ee, Ben de hatırlamıyorum ama düştüğüm pozisyondaki surat ifadeni hatırlıyorum sadece. Hayır ben gerçek. Evet bunu Efendim, ne yapıyor dedin? zaten? sert bir cevap vermiştin yani gayet. Ama bak işte şunu söyleyebiliyorum. Sert bir cevap verebiliyorum. Hani ben deniz gibi susup teşekkür ederim demiyorum. Bunu anlatayım. Bugün İş yemek yerken susuyorsun. Bahar ya sana konuşma. benim masama gel dedi. Evet. Buraya geleceksin dedi. Sen de hemen yemeğini aldın koştur koştur gittin. Gittin mi? Bahar ben senin yanına mı geldi? Hayır, aynen. Yanlışım var. Bir şey söylüyorsan sana Ben eğer, ama gittiğini. Gitmedi. gitmedi. Hayır. Hayır sizin masadaydı. oldu? Gitmedi. Hayır Bahar geldi dedi ki bizim benimle niye oturmuyorsun dedi. Ben dedim ki hazır buraya oturmuşum gitmeyeyim. Hatta masada Duygu vardı, Aylin vardı. Ben vardım. Yara yoktu. Ee, ben de dedim ki gelsek <laughs> dedi yanıma dedi. Ben dedim ki gel oturmuşum tripiyoruz. buraya dedim. Kalkmak istemiyorum dedim. O da dedi ki aldı böyle tepsiyi almak istedi. Ben dedim ki yok dedim burada oturacağım hani <laughs> Bahar dedim. Sen de bir şey doğru gözlemle, doğru söyle. Tamam, Kızlar bence şöyle oldu, Bahar Aleyne dedi ki gidin o masaya oturun, sonra Dilara da bizim masamızda Aleyna'yı görünce trip attı ve bizim masada? aramızı bozmaya çalıştı. Hayır öyle bir şey demedi, o kadar uğraşmadık yani, uğraşmayız da emin Kim sana yaklaşacak, kim senin dediğini yapacak? Ee, sen söylediğinde, senin söylediğini yapanları bir yere koyuyorlar, biz onlardan değiliz demek istiyorlar. Evet, anlıyorum. Öyle. Evet, liderlik Sen de yarışmacı arkadaşlarını böyle mi olabilir? ayırıyorsun? Ee, hayır, zaten hepimizin farklı karakteristik özellikleri var. Ee, birbirimizi bu şekilde eleyerek arkadaşlık kuruyoruz ya da kurmuyoruz. Liderlik özelliğimden gurur duyuyorum. <laughs> Yapabiliyorsam ne mutlu bana. Rahatsız olan varsa çekilsin. Rahatsız olmayanları da rahat bıraksın. Bu sizi niye rahatsız ediyor ki? Başka bir Liderlik özelliği deyince niye bir güldünüz? Ya genel bir gülümse, Esin güldü, Simay güldü. Ben güldüm. Hayır, Niye anlatmaya çalıştığımız şey bu zaten. Çünkü adını ya da bahar liderlik özelliğini taşıdığını düşünüyor olabilir. Ama sadece düşünüyoruz. <laughs> burada dile de <laughs> getiriyor. Her ona? burada dile de getiriyor. Ama kimsenin ona öyle davrandığı yok içeride. Herkes eşit. Bahar da bunun farkında. Ama herhalde insanlar öyle yansıtmak istemiyor. Ya Mesela kim? Sen Bence mi? sen insanlara öyle yansıtmak istemediğin için ben şu anda lider, böyle bir cümle Diğer özelliğim kundum. var Arkadaş demedim ki. sana katılmıyorlar ki biz hala bunun üzerine konuşuyoruz. Katılmayan yok, bir insan parmağını... Arkadaşım katılmayan varsa Dediğim parmağını gibi, parmanı kaldırsın. Alina'cığım Ali katılıyor musun? Gördüm. Bahar İnsanlar lider özelliğini taşıyor mu? Hayır. En yakın arkadaşım bunu düşünmüyorken diğer kalan 10 kişiye bunu sormanın bir anlamı yok bence. Ya yani Bahar olgun sorun. bir kız evet ama ee, ben Teşekkür lider ederim. olduğunu düşünmüyorum, olgun. olgunlukla ee, olgun, liderlik farklıdır yalnız. Olgun evet ama lider olduğunu düşünmüyorum, şöyle tamam, ama ki düşünmüyorum. şey şu, e, konu benim liderlik özelliğimin bazılarına rahatsız edici geliyor olması. Aleyna da rahatsız edici tarafını e, öyle bulmuyor ve bunu açıklamak için zaten cümlesine başladım. Yani sen ona sorarak aslında benim söylediğim şeyi çürütmüyorsun. Rütüyorum Anladın mı? Bak ama. Diğer tarafa sor ben de her bir tarafa sor. Bir tarafa tamam sor. Ee, diğer insanlara sorun. Duygu'cum Bahar'ın liderlik özelliği var mı? Ha, hayır. İki zıt tarafa da sorduğumda aynı cevabı sordum. alıyorum. Hayır, Problem Hayır peki ne de demeye çalışıyorsunuz? Ben mi yanlış anlıyorum? Söyledikleri şey Bahar tam olarak değil anlatayım. mi? Bahar'cım ben sana anlatayım. Sen dedin ya ben lider özelliğini taşıyorum diye. Ben de dedim ki lider yani özelliğini tabii, taşıdığını düşünmüyorum. Ama bak biz böyle ilerleyemeyiz Bahar. Çünkü sen beni dinlemiyorsun ama ben seni dinliyorum. Böyle ilerleyemeyiz. Benim söylediğim o şekilde yansıtılmasın. Çalışıyorsun bence. Değilsin. Sorun o zaten. Öyle hissediyor olabilirsin Aynen ama senin öyle. haricinde kimse böyle hissetmiyor demek istiyorum. Tamam o zaman bunu konuşmayalım artık olur Peki mu? Peki sen bilirsin. Olur. <laughs> Sizi rahatsız etmiyor olmalı. Eğer yapamıyorsan mutluluk duyu. Duyuyorum. Rahatsızlık değil. Aleyna da sürekli benden kendisini yönlendirmesini bekleyen bir arkadaşım. Elimden geldiğince ben onu yönlendirmeye çalışıyorum. Buna ben bir Söylemeye çalıştım tam olarak bu. Ne, ne gibi bu. mesela Bahar'cığım? Örnek verebilir misin? Mesela ne yapıyor olmanla ilgili. Ne yapacak olmanla ilgili. Bunları biz ne seninle gibi? konuşuyoruz. Bu senin için bir eksiklik değil. Bu benim için bir artı da değil. Çünkü sen de aynısını bana yapabilirsin. Benimkinin senden bir tık fazla oluyor olması seni daha kötü yapmıyor ama bana göre, onlara göre yapıyor. Hani ki bir sorusunu bana karşılarına evet, kaldırıp bun... sorma onlara sor. Şu anda siz sizinle tartışıyorsunuz benimle değil. Biz burada bizimle Sadece tartışmıyoruz konu benim. seninle de tartışmıyoruz. Ee, Özellikle ben, ben kendi ki, konuşmak kendi gerekirse kendi kendimin arkasında tır, duruyorum. Onları rahatsız eden şey beni rahatsız etmediğini söylemeye çalışıyorum. Sen yok diyorsun o var diyor sonra yok diyor. Onları bilmiyorum sorun bir çözsenize. Da, so çözeyim ben söyleyeyim. Senin var olduğunu... ...düşündüğün şey, onlar var olmadığına inanıyorum. Tamam onlar var dedikleri için ben var dedim. Yoksa da yoktur arkadaşlar. Size çok tamam, da böyle bir şey öğretmeye falan çalışmıyorum. Bıraktım o işleri. Olmuyor çünkü. Bence de. Hazır mısın? Hazırım. <laughs> Denemiş Boşas. yani. Bu elbise üstündeki elbisenin kumaşı... ...bu sezonun en hit kumaşı Lurex'li. Ee, çantayı da espri olsun diye aldım dedin değil mi? <laughs> Kötü bir espri oldu. <laughs> evet onlar sağ ol. Çünkü dudağında aynı çantayla aynı model mi yaptın? <laughs> çok yaratıcısın. <laughs> Stylingin çok güzel. Bir reklam yapacağım. yüz oldum. Stylingin çok güzel ama o çanta gerçekten Uyduruk kalmış elinde biraz daha güzel bir çantayı hak ediyor Stalin. Bence de. Evet belinin biraz daha dar olması gerekiyor onu bir daha giyersen stırt, biraz tadilat yaptır. Evet kemer Böyle... kullanmak istemedim tekrar. Hayır kemer Darbar. kullanma orayı sadece biraz daralt dedim. Anlatabildim mi? Evet anladım ama tadilat da. Senin değil mi elbise? Benim. Evet. Bilmiyorum sevmiyorum. Çelişiyorum Yaba, çelişiyorum şu an kendimle çelişiyorum diyorsun içeride. Şey. Böyle baktığım zaman güzel görünüyorsun styling olarak ve güzellik merkezinde verdiğin yılbaşı partisinde parlarsın iyi duruyorsun. <laughs> yani. Yani. Parlarsın. <Aa. gülüyor> e, teşekkür ederim. Bir de bir şey sormak istiyoruz biz size falan. Deniz'de. Soralım mı Deniz? E, biz Deniz'e sorularımızı çözdük. Artık yan yana oturabileceğimizi düşünüyoruz. Deniz tekrar yanıma oturabilir mi? Daha çok eğleniyorum. <laughs> yani akışı bozacak bir harekette bulunursanız yine ayırırım. Anlaştık. Bulunmayacağız. Tamam. Oturabilir. <laughs> Al <At>, yerine yat. <gülüyor> <gülüyor> Güzeldi. <laughs> Nirhan mutlu oldu. Nirhan mutlu oldun değil mi? Ya Aa, sessiz oldu. bir ortam olacak benim için. Arkadaş sessiz, esin sessiz. Bahar Candan. Merhaba Nuri Ates hanımefendi. Liderlik vasfı üst düzeyde olan. <laughs> yani senin yanında olanlar sana sadece haklısın abla diyecekler, değil mi? Evet, ben öyle isterim. Olmaz. İster misin? Olmaz. O zaman çok egoistsin, narsistsin. Ee, paylaşım duyguları, paylaşma duyguların yok. Sen ablana da öylesin biliyorum. Ablanın yanında sen abla gibiydin o zamanlar. O senin küçük kardeşin gibiydi. <laughs> mi? Gerçekten mi ya? Ay niye gülüyorsun böyle? Mutlu oldum. Hiç de mutlu olma. Birazcık törpüle. Törpüle yani birazcık. Zaten pardon Nur araya giriyorum. Zaten sen lider olamazsın. Birileri seni lider seçer. Evet ama hani lider ruhtan bahsediyoruz aslında. Böyle içimize bastırılmış, kıyıda köşede kalmış özelliklerimiz olabilir. Benimki de ya odur ya da diğeridir. Sen kendini diyorsun ki yani kraliçe benim. Yanına da alıyorsun 3-5 kişi. Sen siyaha kırmızı diyorsun. Onlar da evet bahar kırmızı diyorlar. Sen onu seviyorsun. Sen hiç arkadaşın olmaz hayatta. Gelir geçer arkadaşların. Çünkü niye sıkılırlar ağır gelirsin. Seni bırakıp giderler. Sen yine başka bir arkadaş bulursun. Geçen seneki arkadaşlarını biliyordum burada. Tatlı su muydu? Nelli su mu? Neydi? Tatlı <laughs> su. <Lara> su. <gülüyor> <gülüyor> Yeşil su. Tak tak Yeşim. Reşim tak tak mıydı o da? Yok Yağmur, yağmur tak tak. Ha. Onlardı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Hepsi rüzgar oldular. Her neyse. O çantayı yazık etmişsin ee, orada. O çantayı keşke başka bir yerde kullansaydın. Ya da konseptini bir ruj reklamına çıkıyorum deseydin. Biraz önce şurada söyledin ama olmaz burada söylemen gerekiyordu. Ee, onun dışında arkadaşlar artık hep bunu geçenlerde de söyledik. Gümüşün yanında altın topuk olabiliyor veya gümüş topuğun yanında altınlar öyle de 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 bir meç var dünyada yani. Ee, onun dışında ben de arkadaşımın dediği gibi aynen ee, çantayı bir saklasana. Evet çantayı sakladığın zaman çok güzel. Zaten güzellik salonunda da çantayla karşılayacak halin yok misafirlerin davetlilerinizi. Ben bugün saçını kafanı sevmedim. Bir koca kafa olmuşsun. Niye bilmiyorum. <laughs> o kadar. Ama tarz görünüşü. Teşekkür ederim Nuri Ertesi hanımefendi. Ee, neydi ismi? Bahar. Unuttum ismi ya. İnanamıyorum. <laughs> Hoş geldin <laughs> Bahar. Ee, ya ben elbise beğenmedim. Elbise beğenmedim ve duruşunu beğenmedim. Belin çok geniş gösterdi. Aksesuarlar güzel ama üstünde bu elbise üstünde olmadı. Ee, çanta zaten yanlış yerde kullandın. Uh -huh. Ben bugün vermedim. Tarzı. Bye bye. bye.